Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bomber Finger oynayacağız. Yani Bomber Finger'ın ikinci bölümündeyiz, karşındayız. Oo, ilk baştan 100 tane altın oldu. Yuh, çok iyiymiş. Şimdi single player'a devam edeceğiz. Camping. Dördüncü bölümde kalmıştık en son arkadaşlar. Önceki sanırım. Evet. Aa, şöyle. Şuraya bomba koyayım. Kaçayım. Buraya koyayım sonra. Kaçayım. Evet. Can geldi, iyi. Ateşi alamadık arkadaşlar. Koy. Kaç. Evet. Şuraya koyalım. Evet. Kalkan geldi, iyi. Şimdi. Allah arkadaşlar. Neyse, altı bomba geldi. Çok iyi. Devam, ateş bomba alayım. Şöyle iki tane bomba koyayım. Kaçayım. Ateş alayım. O üç tane bombamız oldu arkadaşlar. Sonra şöyle üç tane bomba koyayım. Kaçayım arkadaşlar. Arkadaşlar kendi kendine bomba koyuyor diyecektim. Neyse. Koy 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 koy. Arkadaşlar. Ben koymuyordum ama kendisi öldü. Neyse, bir daha oynayalım. Şunu açacağım. Neyse. Koy kaç. Koyalım. Da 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 da. Oh. Evet, şimdi şöyle bomba koyalım. Evet, ateş aldık. Abi kaç. Altı bomba. Oraya atarsak ateşler geliyor. O yüzden ilk şuraları patlatalım. Allah Allah bismillah. Evet, altı bomba. Can. Şu. Şu. Ben de oradan kaçayım. Sonra şöyle üç tane. Tık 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 tık. Of. Evet, koyduk. Arkadaşım çekilir misin? Çekil. Tamam. İyi. Ben şunu patlatmak istiyorum arkadaşlar, şunu. Arkadaşlar tablet titredi.
Evet, patladı o. Şuraya şu bir tane şu. Arkadaşım. Bir dakika. Ha, tamam. İyi. İyiyim, iyisin, tamam abi. Tamam, geldik. Allah Allah. Öf, iyi patladı. Evet. Aldık onu. Bir tane şuraya. Hatta iki tane koyalım. Altı bomba. Oo arkadaşlar, bu çok kötü patlayacak. Hop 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 hop. Hoppa. Oha oha, örümcek. Örümcek, hey örümcek. Kalkanlı. Koyalım koyalım abicim. O anahtarı bulduk arkadaşlar direkten. Orayı kırdık mı? Baba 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 baba. Evet arkadaşlar. Bu bölümde geçtik. Şunu alalım. 20 altın külçesi. İyi. Ha, elmas vardı ya bir tane eskiden arkadaşlar. Ondan şunu açalım. Açsana. Evet. Arkadaşlar tablet titreyip duruyor. Bir dakika, ben titreşimi kapatayım arkadaşlar. Evet. Neyse. Devam ediyorum. Arkadaşlar çıkalım mı buradan? Evet. Heh, 5. bölüme geçtik. Evet. Arkadaşlar. Devam edelim. Aa, direkt burada. Oo, iskeletler var arkadaşlar. Neredeymiş anahtar? Şuraya koyalım da. <coughs> Pardon. Bir dakika arkadaşlar, mikrofonu 2 dakika kapatacağım şöyle. Evet arkadaşlar, geldim. Şuraya patlatabiliriz bence. Şuraya patlatabiliriz. Şuraya patlatabiliriz. İyi. Yani. Şuraya patlatabiliriz. Şuraya patlatamayız. Evet arkadaşlar. İşte olacağı buydu. Altın külçesini de alalım şuradan. Aşağı, şuraya patlatalım. Şurası, şurası, şurası.
Evet. Altı bomba kalkan filan. Alalım. Evet arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Öf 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 öf, ne biçim patladı. Da arkadaşlar örümcek çıkmış yerinden. Ben ne yapabilirim? Örümcek çıkmış yerinden. Yapabilirim. Örümcek çıkmadan. Örümcek çıkmış yerinden. Ben ne yapabilirim? Hoppa, iskelet de gitti arkadaşlar. Evet. Koy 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 koy. Koy abi, koy abi. İyi patladı. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 diyecektim. Arkadaşlar öldük. Son bir el daha oynayalım. Evet, reklam çıktı genel olarak. Öf, kapat reklamı ya. Allah. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Allah bismillah. Lan. Bomba falan. Arkadaşım. Heh. Adam olacaksın böyle. Açalım ortadaki bir tane altın külçesi. İyi arkadaşlar. Evet, devam edelim. Koy kaç. Lelent. Dört. Koy koy. Oha oha oha. Abi. Başı dönüyor adamın ve yaptığımız yerin tam tersine gidiyor arkadaşlar. Ah tamam, düzeldi. Da da dan. Da da dan. Da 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 dan. Evet. Da da dan. Da da dan. Da da dan. Da da dan. Evet. Al. Al abi. Allah da hızlı ya. Uğraşamayacağım. Abi. Al abi, al abi. Şart. Tamam, iyi. Da da dan da da dan da da dan da da dan da da dan. Da da dan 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 da da dan. Da da dan da da dan da da dan da da dan diyecektim. Arkadaşlar ya, bir canımız kaldı. Vallahi vallahi. İyi patladı. Örümcek sen bittin oğlum. Da da dan dan da da dan.
Örümcek patlamaya hazır değil misin? Örümcek arkadaşım. Patlar mısın? Patlar mısın? Patlar mısın? Benim için. Arkadaşım lan. Örümcek arkadaşım. Patlar mısın? Patlar mısın? Patladı. Orada bir tane daha örümcek varmış. İşte. İşte. İşte işte işte. Arkadaşlar ya. Öldük. Neyse bu bölümde burada bitirelim isterseniz arkadaşlar. Diğer bölüm zaten yarın gelecek. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Yani iyi akşamlar olsun. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.